Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Turan. Bugünkü videomuzda Media Player Classic Home nasıl indirilir onu göstereceğim. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün Media Player e, Home nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim linkten giriyoruz. Media Player Classic Home arkadaşlar dediğim gibi indireceksiniz. İndirmek için de açıklama kısmında vereceğim linke tıklıyoruz. Ve tıkladıktan sonra arkadaşlar işletim sistemimiz otuz iki biti, otuz iki biti, altmış dört biti, altmış dört biti indiriyorsunuz. Bunu Bandicam'da arkadaşlar, Bandicam videosunda, yani nasıl kurulur videosunda zaten göstermiştim. O şekilde anlayabilirsiniz. Tıklıyoruz ve indiriyoruz gençler. Kaydet diyoruz, evet. on altı megabaytlık bir şey arkadaşlar zaten. Bunu, bu tür şeyler genellikle X P'lerdir. Yani benim gördüğüm kadarıyla X P, yani eski şeylere de e, kullanılıyor ama bu bazen işe yarıyor. Çünkü uzantıları bazen açmıyor ve bunlar e, Windows'lar tabi doğal olarak da para istiyorlar yeni bir uzantılar almak için. Onun işine gerek olmadan bu bunlar bize yardıma koşuyor. Özellikle V L C arkadaşlar bildiğiniz gibi Windows X P'lerde vesaire kullanılıyor. İlk başta evet diyoruz arkadaşlar, tıklıyoruz. Buradan Türkçe tamam diyoruz. Eğer şeyse işte dediğim gibi e, diller falan yapıyorsanız istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Buradan ileri diyoruz. Basit bir kurulum var zaten. Evet, direkt geçiyoruz. Kuruldu arkadaşlar şu an. Yazılım çalıştırırsın dediğimizde zaten boş bir şekilde siyah ekran gelecek ya da aynen. Şimdi arkadaşlar bu kurulum dosyası, bizim bununla işimiz yok. Zaten buna da işimiz yok. Buradan arkadaşlar indirdiğim videoyu açacağım. on saniyelik e, telif yememek için. Şimdi arkadaşlar buradan birlikte aç dediğim zaman buradan uygulamayı seçmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, M P C H C'yi seçiyorum ve tamam diyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıyor. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bunları filmlerde falan da izleyebilirsiniz. Eğer hiç şeyiniz yoksa arkadaşlar, Windows etkinleştirme e, kodunuz dijital olarak imzalanmamışsa bu şekilde uzantılar kullanarak ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz filminizi, dizinizi. E, dediğim gibi V L C genellikle kullanılıyor diye gördüm ben ama M P C H C'den de memnun olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.